Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GRT token'ımızı inceleyeceğiz. GRT token'ımızın %11'lik kadar bir yükselişi var. Bu yükselişimiz devam edecek yoksa tekrardan bir düşüşe mi geçecek? Bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bir de zaten CoinMarketCap'imizdeki bu verilerimizi inceleyeceğiz. Sonrasında videomuzu da çok uzatmadan, sizleri de sıkmadan videomuzu kapatacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bir de kanalımıza abone olup desteğinizi gösterirseniz seviniriz. Kanalımız yeni. Her gün bir çok video çekmeye çalışıyoruz. Başka coinlerimizin de videosunu çekiyoruz. Onlara da kanalımızdan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. İlk başta bir CoinMarketCap'imizdeki bu verilerimizi inceleyelim. Sonrasında bir grafiğimize bakalım. Göstergelerimiz bize ne diyormuş, onları inceleyelim. Sonra videomuzu da çok uzatmadan kapatalım. Şimdi CoinMarketCap'imize girdiğimiz zaman şu anlık GRT token'ımızın fiyatı 3 lira 3 kuruşmuş. %3'lük kadar bir, 3,5'luk kadar bir yükseliş yaşamış. Sözleşmelerimiz var burada. 7 tane toplamda sözleşmemiz var şu anda GRT token'ımız ile. Sonrasında burada bir piyasa değerimiz var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz var. Burada da bir hacimimiz var. Hacim olarak da bir yükseliş yaşanmış. %20'lik kadar bir şu anlık yükselişimiz var hacim olarak. Sonrasında burada bir dolaşan arzımız, burada da bir şu anlık toplam arzımız var. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada yine GRT hakkında bilgiler verilmiş. Bunları tabii ben okumayıp geçiyorum çünkü okursak videomuz çok uzar. Siz eğer ki merak ediyorsanız burada GRT token hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi listelendiği mağazalarımıza bakalım. Şu anlık kaç tane mağaza listelendiğine bakıyoruz öncelikle. Şu anda 165 tane mağazada listeleniyormuş GRT token'ımız. Bu mağazalardan hacim olarak en yükseği de şu anlık Binance. Binance'da %21'lik kadar bir hacmi var. Coinbase'de %6'ya yakın bir hacmi var. Binance TR'de 5.72 gibi bir hacmi var. Paribu falan da var aynı şekilde burada. Bunları da zaten siz bakarsınız. Artık hangi mağazayı kullanıyorsanız burada birçok mağazamız var. Sonrasında burada da sol tarafta gördüğümüz mağazamızdaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da şu anlık 3.03'müş. Coinbase'de 3.02, Binance TR'de 3.10 gibi fiyatları şu anlık listeleniyor. Bunları tabii ben dediğim gibi siz tekrardan artık kullandığınız mağazaya göre bunları sizler de inceleyebilirsiniz. Burada da zaten TL cinsinden hacimlerimiz var. Bunlara da aynı şekilde bakabilirsiniz. Burada bir güven derecemiz var. Bunları da tabii incelemek size kalmış. Yani Buna bakmak. Mesela Binance'daki güven derecesi çok yüksek. Yani Binance'e güvenilir olduğunu söylüyor. Ama bu mesela bu mağazamız orta dereceli gibi. Bunları artık siz dediğim gibi kendiniz kullandığınız mağazaya göre tek tek incelersiniz. Ben burayı da geçiyorum. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman bir dediğimiz gibi %11'lik kadar bir yükseliş yaşamış. Bu yükselişten sonra göstergelerimiz bize bakalım ne diyormuş. İlk başta bir RSI'mize girelim. RSI'miz en son şurada zaten bize bir yükselişin olacağını göstermiş. Zaten burada verdiği yükselişten sonra da bir yükseliş gelmiş. Sonra MACD göstergemize baktığımız zaman o da bize bir yükseliş sinyali vermiş zaten burada en son. Onun dışında zaten şu anlık tekrardan bir düşüş sinyalimiz yok şu anda. Yani bu da ne demek oluyor? Yükseliş devam edecektir diye söyleyebiliriz şu anlık size. Yani öyle üstüne artı %20'lik kadar daha bir yükseliş geleceğini düşünmüyoruz. Ama en azından %5'lik, yüzde belki 8'e kadar falan bir zorlar diye düşünüyoruz. En azından %2'lik, 3'lük kadar bir yükseliş falan gibisinden. Yani %3'lük kadar kesin bir yükselişimiz daha olur. Sonrasında tabi burayı bu çizgimizin fiyatımızın sağ tarafta gördüğümüz fiyatımızın üstünde bir kapanış olursa da yükselmeye tekrardan devam edecektir. Ama şu anlık herhangi bir kapanış falan yok. O yüzden şu anlık %3'lük kadar bir yükselişin olacağını, sonrasında da eğer kapanış gelirse devam edeceğini düşünüyoruz. Onun dışında şu anlık herhangi bir şekilde bir düşüşümüz yok. Herhangi bir düşüş geleceği zaman da tekrardan bunun bir videosunu çekeriz. Sizler de kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki bir düşüş geleceği zaman ki düşüş geleceğini düşündüğümüz zaman videosunu çektiğimiz videoyu anında izleyebilirsiniz ki siz de o düşüşe yakalanmayasınız. Onun dışında zaten düşüşümüz yok. Sabit bir şekilde yavaş yavaş ilerleyecektir. Yani yükselişimiz ilerleyecektir. Herhangi bir şu anlıkta düşüş göstermediği için de düşüşümüz gelmeyecektir zaten. Sadece ne kadarlık kadar daha bir yükseliş geleceğini tam kestiremiyoruz. Ve onun dışında şu anlık başka zaten diyecek bir şeyimiz yok. Videomuzu da çok uzatıp sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. İsterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Dediğim gibi kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu yerki videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.